Kara Tahir duraktakilere neden iyi davranır? Adından da anlaşılacağı üzere Kara Tahir tefeci ve mafyadır. Sinan'ın taksisine biner ve Sinan'ı çok sevdiği için borçlu olduğu tefecinin tepesine çökmesiyle araları fazlasıyla iyi olur. Ama anlamadığım şey, Arif'e neden elektrik veriyorsun be adam? Sonrasında zaten yanlış anlaşılma sonucunda böyle bir hareket yaptığından dolayı pişman olup Arif'e ne istediğini sorar. O da sevgilisi Merve için yardım ister ve olay tatlıya bağlanır. Sinan'la arasının fazlaca iyi olduğunu söylemiştim. Sinan bilirsiniz ki fazlaca yılışık ve zevzek bir insandır. Bu yüzden yüz bulduğu herhangi bir insanın iyiliğini hemen suistimal etmeye çok yatkındır. Bu yatkınlığını Tahir Baba'ya karşı da görürüz. Kaynanası Şaziment'i evden göndermek için Kara Tahir ile evlendirmek ister ama bunu bir türlü başaramaz. Kara Tahir her ne olursa olsun duraktakilerin her zaman destekçisi ve yancısı olmuştur. Onlara karşı bir kötülük ettiyse 10 kez de iyilik etmiştir. Mafya babası olsa bile ona yapılan bir iyilik fazlaca karşılığı olan bir şeydir. Tahir Baba hayatında hiç iyilik ile karşılaşmadığı için ufak bir iyilikte bile onun karşılığını vermek için her zaman en fazlasını yapar. Çünkü taksicileri tanıdıkça onların gerçekten fazlaca iyi olduğunu ve zarar gelmeyeceğini çözer. Dizi boyunca Kara Tahir'i ara ara görürüz. Bunun nedeni ise Kara Tahir'in hapise girmesidir. Çıktığında da diziye geri döner. Dizi bize aslında her insanın kalbi güzel olabilir ancak yanlış yollara sapanlar da vardır gibi bir mesaj vermek istiyor olabilir. Bu mesajı çok onaylamasam da güzel bir detay olarak Tahir karakteri Akasya Durağı'na renk katmıştır. Kara Tahir hakkında pek de bir bilgi olmadığı için videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki bölümde hangi karakteri analiz etmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Bana da fikir olmuş oluyor. Esenlikler dilerim.